Demir 1500 derecede eriyor. 4 defa demiri eritecek. Alev üzerinde yaşıyoruz. Allah yaşatıyor. Güneş 8000 derece. 6, 8, 14.000 yapar. Yani 8 defa demiri eritecek alev içerisinde Allah bize hayat veriyor ya. Aksini ispatla. Adam diyor özgürüm. İstediğimi yaparım. İstediğin yerde değilsin ki. Allah seni bunların içerisinde daha farklı bir yerde de olabilirdik. Ama anla, emanet yaşıyorsun. Bir milim devran değişse yanarsın, yok olursun, mahvolursun, perişan olursun. Niye anlamıyorsun sen bunları? Elhamdülillah anladınız, buraları doldurdunuz işte. Allah da cennetine doldursun sizleri. Rızasını versin inşallah. Amin. Kendinizi sevin. Aferin bana deyin. Aferin. Ha böyle hareket, aferin bana ya. Rabbimi seviyorum, dinimi seviyorum. Din kardeşimi seviyorum. Dinsizleri sevmiyorum. Aferin bana deyin. Ben diyorum, siz de deyin de. Ha böyle. Allah size hayırlı ömürler versin. Tabii cennete kadar yolunuz var. Ayrılmayın cennet yolundan. Beni de takın peşinize. Bir çantada yer bulursunuz. Allah iyiler hürmetine hepimizi affeylesin inşallah. Sebepler aleminde yaşıyoruz. Garantimiz yok. Ben bunu yapmacık konuşmuyorum. İnanın bunu derken bile ya aramızdan birinin duası tutar inşallah da biz de arada kaynarız diye. Vallahi böyle niyet ediyorum. Ha size yemin ettim ya. Kimin garantisi var? Söyleyin, bir el kaldırın ben de öğreneyim. Şu anda biz el kaldırabilir miyiz? Benim günahım, kusurum, bir şeyim yok. Ahirete varınca Mevla Teala geç kulum sen zaten garanti bir adamsın. Var mı? Bir parmak kaldırın. Ben de dahil, bak kaldırmıyorum ben. He? Aha parmak sıfır. Ama hepimiz hatamız ve kusurumuzla Rabbimizi seviyoruz. Dininin yolundayız. Dinimize saygılıyız. Allah bizi affedecek. İnanıyor muyuz, inanmıyor muyuz? İnanıyor. Allah hepimizi affeylesin inşallah. İşte arada biz de kaynarız diyorum da. Tabii büyüklerin yanındayız. Hazır bulmuşuz atmosferi. Burası önemli bir yerdir. 3 tane velinin kilit noktası. Ali Rıza Bezzaz Hazretleri, Ali Haydar Efendi, Üstadımız Mahmud Efendi burada birleşiyor. Acayip bir şey yani. Acayip bir şey. 3 meşayihin bir araya geldiği ve kilit noktası oluyor. Ya Bandırma dediğimiz mübarekler. Böyle bir diyardasınız. Hazır bol yağmurun, bereketin, yani manevi rahmetlerden bahsediyorum. Çok istifade edin. Edelim hep beraber inşallah. Buradan bütün dünyaya Rabbimizin dinini, efendim bir feyzini, bereketini yayalım. Bu size yakışır. Yakışan işleri yapalım. Kalbiniz pırıl pırıl. Allah sevgisiyle dolu. Allah bizi haramlardan uzak eylesin. Günahlardan uzak eylesin.